Herkese merhabalar. Takipçilerimize market çeki hediye edeceğiz. Takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ülker Albeni elli iki gram on üç lira elli kuruş. Ülker Metro on iki lira elli kuruş. Potamya baklagil cipsi yirmi beş lira. Baharatlı deniz tuzlu. Doritos mısır cipsi otuz dokuz lira elli kuruş. Ülker karpuz aromalı şekersiz sakız otuz yedi lira elli kuruş. Haribo harfli yumuşak şeker on dokuz lira elli kuruş. Şekilli çikolata yirmi bir lira. Ülker beşli yulaflı kepekli light kraker otuz dört lira elli kuruş. Kinder sütlü çikolata kaplı gofret yirmi sekiz lira elli kuruş. Ülker Megaboy çubuk kraker on yedi lira elli kuruş. Ülker süt mısırı tadında badem kraker yirmi bir lira. Altın Top soslu kaju elli dokuz lira elli kuruş. Eti fındık kremalı yer fıstıklı gofret yirmi iki lira. O nefis kurabiye çeşitleri altmış beş lira. Bifo marka çok adamlalı vanilyalı muffin kek otuz dokuz lira. Pelas kuru yemiş bar altmış dokuz lira elli kuruş. Züber kakao fıstık kreması yüz yetmiş beş lira. Fisko birlik fındık ezmesi yüz dokuz lira. Ülker bol sütlü çikolatalı mini kornet kırk dokuz lira. Oslo marka kakao kutu gofret yetmiş dokuz lira. Centro sütlü kakao fındık parçalı gofret kırk dokuz lira. Ülker Olala mini sufle kek otuz beş lira. Eti Burçak kakao tahıl patlaklı bisküvi kırk üç lira elli kuruş. Ülker Albeni üçlü paket Albeni bisküvi elli dokuz lira. Biskolata frambuaz dolgulu çikolata kaplamalı kek otuz dokuz lira. Saklıköy marka fındık kremalı tam buğdaylı bisküvi üçlü kırk beş lira. Ülker Çokoprens üçlü lokmalık otuz altı lira. Eti Burçak kakao kremalı bisküvi kırk yedi lira elli kuruş. Ülker Finger bisküvi yetmiş beş lira. Sekin ayranı altı lira elli kuruş. Sekin yaban mersinli kurt yirmi dokuz lira. Sekin süzme yoğurtu kırk dokuz lira elli kuruş. Sekin yarım yağlı süt yoğurdu beş kilogram yüz elli dokuz lira elli kuruş. Sek labne doksan dokuz lira elli kuruş. Meram tereyağı yetmiş dokuz lira elli kuruş.
Dost çikolatalı pastörize süt kırk iki lira elli kuruş. İçim yağlı krema otuz iki lira elli kuruş. İçim orman meyveli kefir bir litre elli dokuz lira elli kuruş. İçim tam yağlı ayran iki litre elli dokuz lira. İçim yağlı süt bir litre yirmi dört lira elli kuruş. İçim az yağlı yoğurt üç kilogram doksan beş lira. Yörükoğlu süt çeşitleri sade kakao sekiz lira doksan kuruş. Bim Vezir marka tam yağlı taze kaşar peyniri iki yüz altmış dokuz lira. Aknaz marka yarım yağlı dilimli toz peyniri iki yüz on dokuz lira. Aknaz marka yarım yağlı toz peyniri iki yüz doksan dokuz lira. Aknaz marka lor peyniri elli dokuz lira elli kuruş. Banvit piliç çıtır göğüs kuşbaşı yüz yetmiş beş lira. Banvit piliç şnitzel yüz dokuz lira. Az piliç bütün piliç altmış dokuz lira doksan kuruş. Er piliç soslu piliç kanat yüz on dokuz lira. Sarpet dana döner iki yüz dokuz lira. Çatalkaya yemeklik dana yağı yetmiş dokuz lira. Maret marka dana dilimli Balkan sucuk elli dokuz lira elli kuruş. Maret marka lezzetince hindi füme otuz dokuz lira elli kuruş. Porsi gurme içli köfte yetmiş dört lira elli kuruş. Makaron otuz üç lira. Süperfresh pizza yüz on lira.